Neredeyiz? Antalya'nın manzarasının güzel olduğu Mazı Dağı'ndayız. Mazı Dağı da derler. Şu an millet Antalya'ya bakıyor. Antalya böyle. Soğuk. Kızıl. Az önce 10 dakika önce kimse yoktu burada. Şimdi her yerden şey patlayacak. Havai fişek. Keşke drone'u getireydik. Sare. 2025'i bitirdin Sare Hanım. Kaç dakika var Sare? Ne bağlanıyor? Millet herkes Antalya'ya bakıyor.
Gel gel.
Benim gideceğim yere gidiyor adam.